Arkadaşlar ben Yavuz Selim, sizlerle bugün Minecraft Nether'da oynayacağız. Şimdi ona ha.
Herkes onu söylemez falan diyor. Söylemeyeceğim diyor.
Bir tane item kaybetmeme hilesi oluyor bugün.
Daha yeni görüştük onunla da şaşırdım. Telefonlaştık.
Vallahi işte bizimkiler de dün görüştü.
Yani hayır, şimdi yeni bir belki o söyletiyordur, bilmiyorum. Ki sorunlarımız vardı çünkü. Çocuğu görmesini falan istemedim tabii.
Yani hayır zaten hayır, yani gerçekten e, Pınar'la ilgili Pınar da şaşırıyor yani olanlara.
Varsa zaten hani Varsa yoktur, yoktur. Belli olduğum yerler belli.
<laughs> Diyor ki benim anneme bir şey yapma imkanım yok yani.
İyi ki yanında kaybolmamış çok şükür.
Evet. O zaman hiç kurtulmuyor.
E, şu, şu, şu.
Ya ama gerçekten hani gene söylüyorum, biraz bahçesine baksın ya. Bakın böyle bir zahmet
Yok olmadı arkadaşlar. Buraya bir spawn point çekelim.
olabilir. Hani o yolların yani oralara yakın mesafelerde.
Tamam.
Yani bu kadıncağız düştü mü etti mi bir yerde
Benim işim olduğunu herhalde erkek benim
Ana şey koyalım.
Komşularıdır. Kimlik bilgisine falan bakılmış olabilir yani.
Bağlanmış.
Bağlansın da yani ben onunla yeni görüştüm. Daha çocuğu yeni
Yok olmadı.
Ücret yatırdı. Ben bunun için gittim ona açtım davayı geri çektim içeri girmesin diye.
Tamam arkadaşlar, oldu.
Benim istediğim bu. Ben
Deneyelim, belki olmamış da olabilir.
daha ne yapabilirim?
Müge Hanım, e, Pınar Hanım'ın annesi e,
Değil. Evet, tamam.
başka bir ile de gitmiş olabilir.
Olmadı mı? Şimdi eşya alalım.
Nerede arıyorduk? Yalova'da bulduk. Biraz daha meraklısı oldu.
Ama hiç parası da yok yani bir yerde de kalsa yine
Ee, bir tane eşyalardan alak.
Anlıyoruz durumu mutlaka anlamaları lazım. Bizi aramaları lazım. Ben yine söylüyorum.
Hmm. Bir de yeni sürüm olduğu için onu kullanıyorum. O yüzden bunlar da var.
Bir şey olmuş olmalı.
Tamam.
Hastanelerde ki bizde yok. Sosyal hizmetlerde ki bizde yok.
Şunu.
E kaza yok. Ya adli tıpta yok. E nerede bu kadın bu halde soruşmalı ya yani bir yerde olması lazım. Burada yok zaten. Bizde yok. Sosyal hizmetlerde
Bir de hastayım arkadaşlar.
İşte kendime değil.
Hmm. Şöyle şunu balta gerek yok aslında da.
Plakalar hepsi sağ olduğu için varsayımlara göre Bu saatten sonra belki de ölmüş olabilir, bilmiyorum.
Ya vurmak için güçlü.
Belki hastanede buradadır.
<clears throat> Şunu da alayım. Şimdi Ender Pearl alayım.
Aramaları için konuşmak istedim.
Ee, başka ne alayım? Çakmak alayım.
Çok haklısın. Yani bir arama çalışması yapılması lazım. O bölgede var, nehir mi var, neresi var?
Obsidian alayım. Ee, son, son iki tane daha bir şey alayım.
Birbirimize muhtacız yani. O bana Ona. Asla böyle bir şey olamaz.
Chest alayım.
Güvenlik şart.
Belki boş itemleri boşaltmak için.
Duymuyor zaten ama ben de arama çalışması yapılsın istiyorum. O yüzden hep söylüyorum biraz
Bir an önce bulunsun.
Yatak yok, patladı ya.
herkes de kendi şeyine baksın diye e, tarlasına, bağına,
Amacım
Blok alayım.
bahçesine. Efendim, e, Şahin Demircan'a bir kulak ya da diğer ortağı mı önce izleyelim isterseniz.
Ee, nerede? Şundan al bir tane biraz.
Muhammed Aslan, efendim şu diğer ortak e, Muhammed Bey de konuştu. O gece yaşananları anlattı.
Tamam. Şimdi survival'a geçebiliriz.
E, izleyicilerimiz de mesaj gönderiyorlar. E, ha, önce şu öteki mevzuyla ilgili şunu da söyleyeyim.
Oh.
Şimdi mikrofonu alınca sen anlat.
Ne?
Hadi kulaktan kulağa olmasın.
Bu ne oluyor ama?
E, anne ne dedi? Kızın annesi, yani şu imam nikahı meselesinden dolayı. Yani burada acaba biten bir şey mi var? Devam eden bir şey mi var? E, kız bitirmiş olabilir ama karşı taraf acaba bitirdi mi?
Geçtik arkadaşlar survival'a.
Yani durum o. Kız bitirdi, tamam.
Büyük bir ihtimalle bitirmedi.
Gördüğünüz gibi.
Ama acaba kız bitirdi mi? Üstelik Mervan bu durumdan ne zaman haberdar oldu?
O ben burada inmem.
Yani kız söylemiş miydi? Şimdi imam nikahı kıyılmıştır, kız kalmıştır.
Ya burada mı kalmış?
Belki yaşından dolayı vesaire aile resmi nikahı daha sonra kıyacaktır.
Yukarı katta yok ya.
Ama hani imam nikahı kıymak bir söz demek. Öyle değil mi? Yani o söz verilmiş.
Öldü mü lan?
E bir hafta da orada kalmış.
Nereden ineceğim abi?
Anne de kızı almış götürmüş. Acaba karşı taraf için durum neydi? O kısmı bilinmiyor şu anda.
Ee,
Ne söyledi anne? Ve Mervan bir de ne zaman öğrenmiş?
aha, orada bir yer var.
Kızın annesi Müge Hanım e, şey söylüyor. Evet diyor, abla doğru söylüyor.
Evet, böyle gidelim.
Ben diyor Mervan'ı aradım diyor. Yani olaydan, cinayetten birkaç gün önce aradım. Mervan'a kızımı aramaması gerektiğini söyledim. E, neden söyledin diye sorunca da çünkü kızımın hem yaşı küçüktü. Şu anda kız on altı yaşında, bu olayı yaşadığında da on beş yaşındaymış. Hem kızımın yaşı küçük hem de imam nikahı devam ediyor diye söyledim.
Kostüm
Yani siz görüşmeyin, mesajlaşmayın.
yok.
Hatta kızımın bir telefonu yoktu.
Aa, bir ses geldi.
Benim telefonum üzerinden konuşuyorlardı. Ben o yüzden biliyordum. Mesaj da atmayın. E, çünkü benim kızımın nikahı da daha devam ediyor. Bu problem olabilir gibisinden. Dün konuştuğumuzda, akşam konuştuğumuzda da şey demişti. Yani dini nikahla da ayrıldılar anlamında söylemişti. Bunu sorunca da hayır ben Mervan'a öyle söyledim. Ayrıca ablasının söylediği şey de doğru değil. Benim kızım aramıyordu. Mervan benim kızımı arıyordu sürekli. Kendisiyle görüşmek istiyordu. Ben bundan rahatsız olmuştum. Onun için kendisini aradım. Sonra
Ama öteki aileyle bitmiş mi bütün durumları?
e, orada da biraz böyle e, şey yaşıyor, tereddüt yaşıyor. Akşam kesinlikle bitmiş.
Evet.
E, onlar gelmediler artık. Bir defa geldiler.
Ölür müyüm lan acaba?
Ben kızımı vermedim, vermek istemedim demişti. E, peki neden böyle söyledin deyince de orada da pek cevap veremiyor yani.
Aha, adam ki. Oh. Güçlü zor dayanıyor da.
Kalıyor. Şey konusunda da
Has adam direkt öldü lan.
Mervan ne zaman öğrendi?
Mervan'ın öğrenmesi konusunda da dün Mervan'ın bir akrabası bizim arkadaşlarımıza demişti ki Mervan bu ilişkiyi bitirdi, görüşmüyorlardı.
Hadi gel lan. Ee, ne oldu lan?
Ben en azından öyle biliyorum demişti. Niye diye sorduğumuzda çünkü Daha sonra kızın dini nikahla biriyle birlikte olduğunu ve daha sonra babasının evine geldiğini öğrendi.
Ha, ne oldu lan?
O yüzden ayrıldı demişti. Şimdi e, biraz önce
Tövbe estağfurullah.
Anladığım kadarıyla kız başta söylememiş bunu.
Evet, aynen öyle.
Daha sonra öğrenince Mervan bir ayrılmış.
Ölürsem bu
Evet.
Daha sonra ama tekrar görüşmeye başlamışlar.
uçurtum.
Tekrar, evet. Hı hı. Bunlar tekstil firmasında çalışırken öğrenmişler.
Aha küçük ben kaçayım.
Kıza da sorduğumuzda kız hayır ben Mervan'la konuşmaya başladığım zaman zaten ona bu durumu anlatmıştım.
Longos. Usunu satayım.
Mervan biliyordu benim dini nikahla biriyle birlikte olduğunu, daha sonra eve döndüğünü söylüyor ama akrabaları bize öyle dememişti.
Oha nereye uç?
Mervan çünkü öyle anlatmış etrafı.
Ama e, Leyla'nın konuşmasıyla birlikte Mervan'ın bunu bildiği alenice kendisi uyarıldığı da ortada.
Yürü git lan gaz. Oğlum öleceğim lan.
Ailesi uyarmış. Yani oğlum dikkat et çünkü e, dediğim gibi
Uyarmış.
Kazma.
kimin kimin tarafında neyin bitip bitmediğini biz bilemiyoruz. Yani bir iki, iki kişi var
Ama çok büyük
Şimdi
bir ilişkide.
ihtimalle
Bir taraf bitirmiş olabilir, diğer taraf devam etmesini isteyebilir, o
bendeyim.
bitmemiş gibi görünüyor yani erkek tarafında
devam edebilir. Evet.
Ama
bitmemiş.
Şunu da alayım arkadaşlar.
erkeklerde olan bir şey varsa Mervan'ın ikaz edildiği ilk kızın annesi ailesi tarafından zaten uyarıldığı.
İsterseniz başka
Kendi ailesi
İş de
Pixel Gun üç
uyarıyor.
dikkatli davranmasını gerektiği konusunda bir karara maruz kaldığı açık.
D diye bir oyun var. Onu da çekmem için yorumlar atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Kendi ailesi de uyarıyor.
Evet.
Melek
Evet.
Melek de söylemiş, herkes söylüyor.
İşte o uyarıların altında yatan neler var? Onlar soru işareti.
Evet, çünkü o da biraz garip değil mi? Kızlarını bir gönderiyorlar. Sonra bir hafta sonra anne kızını ben giysi alacağım diye oradan kaçırıyor.
Of. Hala var mı? Bir bakayım.
Yani tabii yani
İstanbul'a getiriyor. Ya bu neden kaynaklanıyor? Bak kızın yaşı on beş. Bunlar şundan dolayı kaynaklanıyor.
Yok.
Yani e, toplumun büyükçe bir kısmı, yani neredeyse yüzde doksanı gerçekten resmi nikahla beraber imam nikahı da kıyar.
Tek lan. Oha.
Kıyar yani benim, benim etrafımda
Yüzde doksan
Ama nasıl bir ses ya?
kıyar yani. Yani ben hiç imam nikahı kıymadan çevremde olmadı.
Arkadaşlar belki ses duymuyor olabilirsiniz çünkü kulaklık
Olabilir yani.
Teamülünüz, örfünüz, adetiniz bunu gerektiriyor.
takıyorum.
Yani
Ama önce resmi nikah, arkasından imam.
yani ama onu kıyarsın beraber.
Evet.
Şimdi buradaki durum farklı.
Of.
Burada çocuk on beş yaşında, on beş yaşında bir çocuğu tabii nikah kıyamaz kına.
Kill çeksem de ama itemler gider ya.
Ona imam nikahı kıydılar.
Resmi nikah iki yaşında ait.
Aha, kill çekme vakti geldi abi.
Sonradan da ne olduysa anne işte kızmış, ben kızımı oradan gideceğim alacağım diye kendi kendine düşünmüş. Almış kızı getirmiş. E tabii şimdi burada da olmuyor ki ne nikah kalıyor ortada ne bir şey.
O ne?
Ciddiye alınmadığı buradan belli.
Vuramadım.
Yani toplum imam nikahını
Yani nikah meselesi ne kadar aslında dikkat, ne kadar önemli bir
Yaklaşayım yine. Bu.
önemli.
şey. Ama ama burada kızlar işte ziyan oluyorlar arada yani.
Resmi belgeli. Tabii canım, imam nikahı ciddiye alınmıyor.
Biraz önce aynı yani yedi ay önceden nikah kızın durumunu
Ha,
İşte bu işte anlattığımız bu.
ha, yani o
Evet.
orayı ben de şeyden
dolayısıyla burada kendiliğinden annenin de kızı alıp götürmesi bir hafta ne oldu ne bitti.
kaç.
E oraya götürdüğü zaman kızın nelere maruz kalacağını bilerek götürüyor anne. İmam nikahı yapıldığına göre.
Bir de kızı kaçırıyor oradan belki Yani o tarafta
Ha.
İşte ne oldu da acaba, ne oldu da kız neler annesine aktardı
gitmemesi doğal yani.
Kaç.
da anne gitti vazgeçti, eliyle bıraktığı kızı tekrar geri aldı.
Evet, onun için de bir şey söylemiyor. Ne yapmadılar demişti, unuttum. Anne ne yaptı ne yapmadı.
Sebep var kızın oraya ortaya attığı annesi.
Ha.
Müge Hanım, kızın anneannesi e, Adana'da oturuyormuş. Kız anneannesini ziyarete gitmiş.
Kim oluyor lan?
Oğlan tarafıyla ve oğlanla görüşsünler, birazcık daha samimi olsunlar diye. Oğlan tarafı da kızı yemeğe davet etmiş.
Aa, yine buldu beni.
Yemeğe gittiği zaman kızı bırakmamışlar. Artık bizim gelinimiz deyip nikah kıymışlar. Bunun üzerine annesine vermiş, nasıl böyle bir şey yaparsınız diye.
Bana karşı gel de göreyim lan seni.
Çünkü anneye giden e, düğün için bir şeyler almaları gerekiyormuş. Onları da almamışlar.
Gel lan şimdi.
Bir yatak odası almaları gerekiyormuş.
He.
O
Gel
Ne almaları
yatak,
lan bana.
gerekiyor?
yatak odası.
Ha.
O yatak odasını almamışlar.
Baba.
Ne olacak yatak odası?
Lan yanıyorum.
Alırlar herhalde kızı yerleştirirler.
Yanıyorum.
Bunun üzerine anne sinirleniyor.
Yanıyorum.
Buradan çıkıyor, Adana'ya gidiyor. Kızı da alıyor. Ben kızıma eşya alacağım diyor.
Ödüm patladı gerizekalı.
Dışarı çıkartıyor. Oradan alıp İstanbul'a getiriyor. Bunun üzerine oğlanın tarafı kız kabul edilemiyor.
Enderperler beni koru.
Biz gelinimizi almaya geldik diye. Kız da ben istemiyorum diyor.
Yani oğlanın tarafının hiçbir şeyini bilmiyorlar yani.
Al. Öldüm. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Güle güle.